Şöyle bir sıkıntı yaşandı. Slime'ımın son hali böyle. Tabii birkaç malzeme daha ekledim. Evet. Son hali böyle arkadaşlar. Şimdi biraz hareket yapalım. Şurayı bir açayım şöyle. Ve çok güzel oldu. Arkadaşlar, kullandığım malzemelerle bu kadar güzel olmasını düşünmüyordum. Allah, slime akacak şimdi. Şimdi şöyle slime'ımızı bir açalım bir daha. Rengi ve simleri çok güzel. Şöyle. Şimdi açalım. Kendi elle yaptığım şey bu kadar oluyor. Son hali böyle arkadaşlar ve mutlu günler, iyi akşamlar diliyorum. Bay bay.